Merhaba arkadaşlar, yeniden sizleri Ada Masalı kanalında hoş gördük. Evet arkadaşlar, yine sizlere harika bir video ile geldim. Arkadaşlar, öncelikle videomu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böyle bir videoların devamı için lütfen bize destek olun. Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz Ada Masalı'nda Hazire ve Poyraz'ı yansıtan dizi oyuncuları harika bir kamera arka görüntüleriyle huzurunuza geldi arkadaşlar. Evet, yepyeni fotoğraf ve videolarıyla sizleri baş başa bırakıyorum. İyi seyirler arkadaşlar.